Anadolu Efes'in Rusya'daki iştirakinin yönetimine el konması ile ilgili cevabı merak edilen on dört soru. Anadolu Efes'in Rusya'daki iştiraki ile ilgili mesele tam olarak nedir? Rusya hükümeti Anadolu Efes'in yüzde elli iştiraki A B InBev Efes'in yönetimine geçici olarak el koydu. İştirakin mülkiyet hakkı ise hala Anadolu Efes ve diğer ortağı A B InBev'e ait bulunuyor. Ayrıca şirketi yönetme yetkisi artık Rus yetkililerine geçti. Rusya neden iştirakin yönetimine el koydu? Rus hükümeti batılı ülkeler tarafından uygulanan yaptırımlara misilleme olarak bazı yabancı şirketlerin Rusya'daki iştiraklerinin yönetimine geçici olarak el koyduğu görülüyor. Bu uygulamayı Ukrayna-Rusya savaşı sonrası artan ekonomik yaptırımların bir sonucu olarak geliştirdi. Ülkedeki batılı şirketlerin varlıklarını satarak çıkmalarına engel oluyor. Böylece Rusya'dan sermaye çıkışını önlemiş oluyor. El koyma ile Anadolu Efes'in Rusya'daki faaliyetleri bitmiş mi oldu? Karar ile Anadolu Efes'in Rusya'daki operasyonlarına fiili olarak el konmuş oldu. Artık kararları Rus yetkililer verecek. Bu da iştiraki idare eden yeni yönetimin istek ve tercihlerine göre faaliyetlerin organize edilmesi anlamına geliyor. Anadolu Efes'in Rusya'da kaç fabrikası var? Anadolu Efes grubunun toplam yirmi bir fab- bira fabrikası var. Bunun on biri Rusya'da bulunuyor. Ayrıca üç malt üretim tesisi ve bir preform üretim tesisi de yine Rusya'da faaliyet yürütüyor. Rakamlar grubun tesislerinin ağırlıklı kısmının Rusya'da olduğunu gösteriyor. El koyma şirketin gelirlerini nasıl etkileyecek? Anadolu Efes'in gelirleri içinde Rusya'nın payını net olarak tespit edemedim. Ancak Rusya'da kurulu tesislerin sayısı pazarın şirket açısından hayli önemli olduğunu işaret ediyor. Ayrıca şirket yüzde yirmi dokuz ile Rusya pazarında lider konumda bulunuyor. Tüm bu veriler Anadolu Efes'in gelirleri içinde Rusya'nın oldukça önemli bir paya sahip olduğunu gösteriyor. Rusya'daki operasyonlar bundan sonra da Anadolu Efes'in bilançosunda yer alacak mı? İştiraki mülkiyetine el konmadığı için Rusya'daki faaliyetler Anadolu Efes'in bilançosunda yer almaya devam edecek. Ayrıca bu iştirakten gelir gelmesi Rus yetkililerin kararına bağlı olacak. Rusya'da yönetime el konan başka batılı firma var mı? Rusya'da benzer şekilde yönetimine el konan başka batılı firmalar bulunuyor. Danone, Carlsberg, Uniper ve Fortum yönetimine el konan firmalardan. El koyma kararına itiraz etme ya da tazminat talep etme hakkı var mı? Bu tür kararlara gerek yerel yönetimler gerekse uluslararası mahkemelerde itiraz edilebilir. Aynı şekilde tahkim yoluna da gidilebilir ve tazminat da istenebilir. Anadolu Efes'in açıklamasından bu seçeneklerin de masada olduğu anlaşılıyor. Anadolu Efes hissesi nereye kadar düşer?
El koyma haberiyle birlikte hisse ilk iki gün taban oldu. Tesis sayısı Rusya pazarının lideri olması gibi veriler birlikte değerlendirildiğinde panik satışların anlaşılır bir tarafı bulunuyor. Yatırımcıların gelir kaybının ötesinde mülkiyete el koyma gibi potansiyel riskleri de fiyatlaması halinde satış baskısının bir süre daha devam etmesi gündeme gelecektir. Bu noktada Anadolu Efes'in toplam faaliyetlerinin tehdit altında olmadığını göz ardı etmemeli. Şirketin uzun vadeli büyüme hedefine odaklanmakta yarar var. Anadolu Efes, Rusya pazarındaki kaybını nasıl telafi etmeyi planlıyor? Henüz olay çok sıcak ve değerlendirme yapmak için biraz zamana ihtiyaç var. Anadolu Efes konuyu ortağıyla, ortağıyla birlikte kapsamlı şekilde değerlendirdiğini açıkladı. Gerekli tüm adımların atılacağını belirtmekle yetindi. A B InBev aynı zamanda Anadolu Efes'in yüzde yirmi dört ortağı, bu itibarla her iki firmanın ortak hareket etmelerini beklemeli. Rusya'daki kriz Anadolu Efes'in Ukrayna operasyonlarını etkiler mi? Anadolu Efes Anadolu Efes grubunun Ukrayna faaliyetleri devam ediyor. Bu ülkede üç bira fabrikası bulunuyor. Mevcut durumda genel piyasa riskleri dışında bir sorun söz konusu değil. El koyma Anadolu Efes'in kredi notunu ve finansman maliyetlerini nasıl etkiler? Şirketin gelirdeki düşüş kredi notunun gözden geçirilmesine ve genel risk profilinin artması, artırılması yönünde bir değerlendirmeye yol açabilir. Böylesi bir durumda kredi notundaki düşüş borçlanma maliyetlerini yükseltecektir. Anadolu Efes sigortadan tazminat alabilir mi? Sigorta poliçeleri çoğunlukla savaş, iç karışıklık, karışıklık ve devlet müdahalesi gibi siyasi risklerden kaynaklanan kayıpları karşılamaz. Dolayısıyla bu durum Anadolu Efes'in Rusya'daki varlıklarına yönelik tazminat talebinde bulunmasına mani olacaktır. El koyma Anadolu Efes'in temettü ödemesini engeller mi? Anadolu Efes düzenli nakit temettü ödeyen firmalardan biri. El koyma şirketin temettü ödemesini doğrudan engellemez. Ancak gelirdeki düşüş şirketin karlılığı baskını baskılarken ödenecek temettünün de düşmesine yol açabilir.